Anneciğim, bu sefer seni gerçekten tebrik etmek istiyorum. Şu ana kadar yaptığım planların en garantilisi ve en şahanesi buydu.
<laughs> İşte biz yaptık mı böyle planın en şahanesini yaparız. Senin büyük deden Devlet Planlama Teşkilatı'nın kurucularındandı. Ya.
Ay, Artık yedikleri içtikleri ayrı gitmediğine göre herhalde yakında evlenirler.
Ay, elbette. Yok evlenmeyip de ne yapacaklar ayol? Tuvalete bile birlikte gidiyorlar. <laughs> Ay artık eli kulağındadır. Bugün yarın evlenme kararını bize bildirirler.
Aa, ister misin evlenme kararı almış olsunlar da onun için seni arıyor olsunlar?
Dur bakayım inşallah inşallah. Alo. Aa, buyurun efendim ben Menkıbe Mahmudoğlu.
Benim Menkıbe Hanım teyze Reyhan, Reyhan. Hani biraz salak olan Reyhan var ya o Reyhan. Tanıdınız mı?
Aman Reyhan tanıdım tabii. Ee nasıl gidiyor bakalım? Yoksa evleniyor musunuz?
Evet, evet, evet evleniyoruz Menkıbe Hanım teyze. Hey, hey, hey.
Aferin Reyhan. Ee, doğrusunu söylemek gerekirse senin bu işi becerebileceğinden şüphem vardı. Ama bak seni tebrik ediyorum.
Ee, e, şey, e, nikahımız burada kıyılacak Menkıbe Hanım teyze. Nikahımızı kabilenin büyücüsü kıyacak.
Abi biz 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 biz.
Kabilenin büyücüsü mü? O da ne demek canım? Sen ver bakayım şu Mazhar'ı bana telefona.
Ee, Mazhar Bey'i maalesef telefona veremiyorum Menkıbe Hanım teyze.
Allah Allah! Sen az önce evleniyorum demedin mi be kızım?
Evet, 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 evet evleniyorum ama Mazhar Bey'le değil ki. Madagaskar Prensi e, Madak Bey'le. <laughs>
Ne? Ne? Malakistan Prensi Malak Bey'le mi evleniyorsun?
Hayır canım Malak değil, Madak, Madak.
Reyhan, Reyhan.
<laughs> Ay ben de öyle zannediyordum ama değilmiş. Vallahi değil, değilsin değil mi?
Reyhan.
<laughs> Neyse Menkıbe Hanım teyze şimdi tören başlamak üzere. Ben hemen evlenmem gerekiyor. Şimdi e, ben sizi sonra ararım tamam mı? Hoşça kalın. Hey! Hey! Hey!
Kapattı.
Ay ne oldu?
Reyhan başka birisiyle evleniyormuş. Yani kulaklarıma inanamıyorum. Tüh, tüh.
Ne diyorsun anne?
Tüh, gitti gül gibi kız. Kaçırdı salak Mazhar canım kızı.
Vallahi, vallahi gitti.
Kaçırdı.
Allah'ım. Allah'ım yağmur yağıyor. Ama Ruhsar gelmiyor. Ne yapsam ne etsem bilmiyorum ki. Ne kadar çaresizim. Ne yapsam da Ruhsar'ı evlenmekten vazgeçirsem. Ruhsar. Ruhsar bak sana söylüyorum. Sakın evlenme ha. Duydun mu beni Ruhsar sakın evlenme.
Kutuplarda bile olsa giderim. Onu evlenmekten vazgeçirmeye çalışırım ama öbür tarafa ne yapabilirim ki? Ruhsar sakın evlenme.
Evet, hoş geldiniz. Efendim nikahların sadece fani tarafta kıyıldığı bilinirdi ama maalesef artık bundan sonra böyle değil. <laughs> Niye böyle değil? Çünkü ben Cennet Mahallesi Belediyesi'ne aldığım yetkiyle artık bundan sonra burada da nikah kıyabileceğim. Yani nikaha başlıyoruz. <laughs>
Artık bizim nikah kıysak mı acaba? Hı?
Aa, efendim haklısınız, haklısınız. Efendim nikah memurunun görevi nedir? Nikah kıymaktır. Ya bir an için aslı görevimi unuttum. Kusura bakmayın paşam.
Bakmayız bakmayız hadi kıy şu nikahı.
Siz hiç merak etmeyin paşam. Bu nikahı öyle bir kıyacağım ki ben. Etraf diyecek ki vay be nasıl kıymışlar bu nikahı diyecek. Oğlumdan daha iyi kıyacağım nikahı. Yani nikahı.
Tövbe estağfurullah tövbe.
Allah'ım bir çare. Allah'ım ne olursun bir çare. Ruhsar'ın yanına gitmenin bir çaresi yok mu? Ruhsar'a ulaşmanın bir çaresi yok mu? Var. Ruhsar'a ulaşmanın çaresi bu. İşte. Ruhsar yanına geliyorum. Gel. Allah! Allah! Yapamam ki. Kan görmeye dayanamam ben bayılırım. Başka bir çare yok mu? Başka bir çare yok mu? İşte. İşte. Ruhsar'a ulaşmanın öbür çaresi.
Siz damat Viyadük Paşa oğlu 1862 ölümlü damat Türk Paşa. Gazanfer Uzunfar kızı 1998 Ruhsar Uzunfar'ı yani 1998 ölümlü Ruhsar Uzunfar'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet ediyorum.
Alkış, ay, ay, ay. Ay, ay, ay.
Geliyorum. Az kaldı. Geliyorum Ruhsar'cığım. Heh. Geliyorum Ruhsar'cığım. Az kaldı geliyorum. Geliyorum merak etme. Kocan senin yanına gelebilmek için ne, ne yöntemler buldu. Ama gelecek hiç merak etme. Geliyorum Ruhsar'cığım. Yanına geliyorum. Allah'ım. Allah'ım ne olur bana yardım et bir şey olmasın. Sadece Ruhsar'ın yanına gideyim. Bekle Ruhsar. Ruhsar geliyorum.
Sen Gazanfer Uzunfar kızı 1998 ölümlü Ruhsar Uzunfar. Damat Viyadük Paşa oğlu 1862 ölümlü damat Türk Paşa'yı eşin olarak kabul ediyor musun?
Ben mi?
Yok ben. Heh, tabii ki siz Ruhsar Hanım.
E, tabii e, ben e, şey...
Ruhsar dur. Sakın evet deme.
Senin ne işin var burada?
Ruhsar, evet de evlenelim. Hadi Selveri Hanım.
Ruhsar ne olur evet demeden önce beni dinle.
Peki, dinliyorum.
Ruhsarcığım, ruhum ben seni hiç aldatmadım aşkım.
Aldattı.
Aldatmadım amca vallahi aldatmadım ya.
Hayır, inanmıyorum sana, sus.
Ya nasıl inanmazsın? Ben yalan söylemek için kendimi öldürmedim herhalde. Burada olduğuma göre ben bir ölüyüm bak.
Ah, aşkım, sen bir ölüsün.
Ya. Evet ölüyüm.
Aşkım sen benim için öldün.
Evet senin için öldüm.
Oo, sen o zaman beni çok seviyorsun aşkım.
Çok seviyorum aşkım.
Aa, çok seviyorsun. Aldatıyorsun.
Aldatmıyorum vallahi.
Hmm, hmm. O zaman hemen ayrılmamız lazım sevgilim.
Evet, buradan ayrılalım çünkü e, vücudum soğuyacak. Soğumadan e, hemen içine girebilirim.
Hadi soğumadan.
Hadi. Ah. Ne yapacağız şimdi?
Gözlerini kapat aşkım.
Ruhsar, aşkım benim. Ruhum, aşkım benim bir tanem. Ben seni hiç aldatmadım.
Biliyorum aşkım.
Ee, hatta ben senin için ölürüm bile.
Onu da biliyorum aşkım.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum ama sen birazdan hiçbir şey bilmeyeceksin. Çünkü gördüklerinden dolayı hafızanı sileceğim.
Aa, ay, kimsin sen kadın? Ee, evimde ne işin var? Kimsin?
Fazla sildim galiba.
Kim var orada?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık ruhsarcığım ölmemiş. El.